Merhaba, bugün hakiki un kurabiyesi yapıyorum. Önce 250 gram tereyağını yoğurma kabına alıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı nişasta. Sonra bu birazcık yoğurduktan sonra un koyacağım. Burada yaklaşık 4,5-5 su bardağı un var. Vanilyasını koyuyorum. Hamurdan parçalar koparıyorum şekil vermek için. Çatalla çizikler çizeyim.